Bazen soruları stresi yönetemediğiniz durum, öfkeyi yönetemediğiniz durum şeklinde sorarlar. İlla stresi yönettiğiniz durum, cengaver olduğunuz durum şeklinde soru sor gelecek diye bir şey yok yani. Siz de bunu gönül rahatlığıyla, açık yüreklilikle anlatabilecek bir insan olmalısınız. Hmm, e anlatın bakalım. Hmm. Şimdi burada sıkıntımız şu. İşte amirlerim şöyle dediği için ben kendimi sorumluluk sahibi hissediyorum. İşte sorun vardı, sorunun altından kalkamadığı için stres hissettim. Burada açık ve net ifadeler yok, burada açıklık yok. Yani amirlerin tam olarak sana ne dedi, ne derse kendini iyi hissediyorsun ya da kötü hissediyorsun. İşte ben bunu şu şekilde başardım. Ama ne şekilde başardım? Yani çikolata kutusunu gösteriyorsun, diyorsun ki bunun içinde çikolata var diyorsun. Açıp içindekini göstermiyorsun. Ben ne bileyim içinde şeker olmadığını. Yani ben stresle başa çıkabiliyorum. Evet. Buna dair bir örnek ya da örne- olay anlat. Ben iş yerinde stresle başa çıkabilen bir insanım. Çok ciddi streslerle başa çıktım diye bir cevap geliyor. E, örnek nerede? İçeriği nerede? Ne anlatıyorsun? Tam olarak ne demek istiyorsun? Olay örgüsü nerede? Ben çok hızlı koşabilen bir insanım. Aa, nereden bileceğiz çok hızlı koştuğunu? Ben e, çok hızlı koşabiliyorum. Sabahları koşuya çıkıyorum, çok hızlı koşuyorum. E, neyle ölçtün bunu? Bununla mı ölçtün bunu? İşte kaydını aldın mı? Biri bunun kayıtlarını tuttu mu? Bir şekilde bunun videosu var mı? Bir şey yani, anlatabiliyor muyum? Yani bunları karşı tarafı bu şekilde söylediğinizde karşı taraf ikna olmaz ki. Tam tersi, bunu birkaç kez yaparsanız alır böyle düşünür. Bir size bakar, önündeki kağıda bakar, alır elindeki kaleme bile bakmadan başlar. Aday açık ve net iletişime kapalı. Kendini açıkça dile getirmiyor. Bir takım şeyleri gizliyor olabilir. Bla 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 bla. Şimdi aklıma gelmeyen bir sürü yorumlar yazar oraya. Sonra bunları nereden çıkardı dersiniz.
E sen bir anlatmazsın, iki anlatmazsın, üç anlatmazsın. Adam sana bir kez anlat der, iki kez anlat der, üç kez anlat der. E baktın anlatmıyorsun. <laughs> Sen de mi uğraşacağım der. Kapıda bir sürü aday var ya. Yani mesela esneklik konusunda da sorun yaşadığını konuştuk. Böyle durumlarda işte gördüğüm kadarıyla katılaşıyorsun. Al sana örneği. Kendini açamıyorsun yani. Açık yürekli davranamıyorsun çok fazla. Sorular hep nasıl yönettiniz diye gelmez. Nasıl yönetemediniz ya da ne zaman yönetemediniz? En son ne zaman yönetemediniz? Hı? En son ne zaman yönetemediniz? Murat Hocam siz bir örnek anlatır mısınız? En son stresi ne zaman yönetemediniz? Çatışmayı ne zaman yönetemediniz? Hı? Değil mi? Bana bir soru sorulduğunda ben bunu açıkça dile getirmem lazım. En son stresi ne zaman yönetemedim? Ne oldu yani? Değil mi? Hı hı. Bazen olaylar, durumlar, şeyler o kadar üst üste gelir ki stres yönetimi üstadları ya da ustaları bile stresi yönetemezler yani. Bir pazar mutlu bir şekilde evdeyiz. O zaman bizimkiler daha da küçük ufaklıklar. Eşim yemek pişiriyor, söylemesi ayıp, spagetti hazırlıyor. Çocuklardan biri yardımcı ablayla birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyor. Mutfağa gelmişler, orada çalışıyorlar. Kızım gelmiş, onlara satışıyor, onlardan ilgi bekliyor. Ben o sırada lavabonun tıkanmış lavaboyu elimde tornavidayla altına girmişim, şu şekilde sormaya, çözmeye çalışıyorum. Oğlum tavan arasındaki ininden aşağı iniyor. Diyor ki internet gitti, bunu çöz bilmem ne. Ama sen bunu çözebilecek yaştasın diyorum ben. Bir yandan ona cevap veriyorum. Bir yandan ufaklık bir şeye hoşuna gitmemiş, o ağlıyor. Bir yandan kızım onlarla uğraşmaya devam ediyor. Kızım yapma bak, kendi başına bir şeylerle uğraş. Onların çalışması bitince seninle ilgileneceğim. Hatta benim işim biter bitmez sana dönüş yapacağım. Böyle bir trafik söz konusu. Eşim o sırada benim lavabonun altında unuttuğumu unutup, unutup makarnanın suyunu yukarıdan döküyor.
Ve ben yandım Allah diyerekten çıkıyorum dışarı. Şimdi benim bu, bu sırada dışarı yandım Allah diye çıkmam elimde tornavidayla nasıl bir görüntü oluşturuyor? Gayet insan bir görüntü canım. Yandım Allah Allah. Sana da sıcak makarna suyu döksünler, sen yanma yani. O sırada da yeter arkadaşlar bir dağılın. Herkes burada olmak zorunda mı diye ağzımdan böyle bir öfkeli şey çıkıyor, nara çıkıyor. Şimdi ben burada stresi yönetebildim mi, yönetemedim mi? Abi daha nasıl yöneteyim ya? Kimsenin kalbini kırmadım, kimseye bir şey söylemedim. Kimseye ağır konuşmadım, bir şey demedim ve yanıyorum şu anda yani. Yönetememiş halim bu. Ama evet, doğru söylüyorsun. Dışarıdan bakıldığında yönetemedim. Çünkü şu şekilde çıkmalıydım. Ay yandım. Empati kur, senin üstünden sıcak makarna suyu döktüler mi hiç? <laughs> İyi dökmezler umarım. Bu bir hikaye. Bu bir stres yönetimi hikayesi mi? Yönetememe hikayesi mi? Kişiler kendileri karar versinler. Mülakatçıya böyle sonuçta bunu anlattığında bana kalırsa yönetmişsiniz cevabı da alabilirsin mülakatçıda. Ya da böyle bir şey anlatırsam mülakatçı kahkaha da atabilir yani. Mülakatçılar da insan. Ama olmayan hikayeleri olmuş gibi anlatmanızı istemiyorum. Yalana dolana başvurmanızı istemiyorum. Kıvırmanızı istemiyorum. Açık yürekli davranmanızı istiyorum. Olmamışsa da olmamıştır. Yönetemediyseniz de yönetememiştir. Ben burada şunu da diyebilirim mesela. Bağırdım, çağırdım, yıktım ortalığı bilmem ne falan filan. O zaman benim öfke kontrol problemim var demektir yani. Burada da anlattığın hikayede stresi yönetemedim diye anlatırken öfke kontrol problemi ortaya çıkartır bir örnek anlatırsam bu sefer de kendini zora sokarsın yani.
Stresi yönetemediğimizde ne olur çoğunlukla? Elim ayağımız, elimiz ayağımız birbirine girer. Yaptığımız ya da yapabileceğimiz aktiviteyi yapamamaya başlarız. İşler rayından çıkar. Daha başka problemler ortaya çıkmaya başlar. Ama o noktada biri bana artık yardım etsin şeklinde yardım istemek de kötü bir şey değildir. Anlatabiliyor muyum? Evet, net olması için net şekilde anlatmak lazım. Böyle tane tane anlatırsan karşı tarafı da karşı taraf anlar. Ama karşı tarafa böyle bir kafandakini illa deklare edeceğim, illa dikte edeceğim, illa kabul ettireceğim noktasında olursan, bakın ben burada yönettim işte stresi görmüyor musunuz noktasında olacak olursan, bu da karşı taraf tarafından çok hoş karşılanmayabilir. Değil mi? Hı? İkna her zaman için baskıyla olmaz. Gayet tane tane minnoş minnoş da anlatabilirsin yani. Ama tabii enerjini çok düşürmeyeceksin. Okey mi?